Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü olan 24 Temmuz Pazartesi veri trafiği Almanya tarafından saat 10.30'da açıklanacak olan Temmuz ayı imalat sanayi PMI verisinin açıklanmasıyla başlayacak. Türkiye saatiyle 16.45'te ise ABD tarafından açıklanacak olan Temmuz ayı hizmet sektörü PMI verisi takip edilecek. 25 Temmuz Salı gününe geldiğimizde ise veri trafiği Türkiye saatiyle 11'de Almanya tarafından Temmuz ayı işletme beklentileri verisi ve İFO iş iklimi endeksi açıklanacaktır. Günün devamında ise Türkiye saatiyle 17'de ABD tarafından Temmuz ayı tüketici güven endeksi yayınlanacaktır. 26 Temmuz Çarşamba günü ise Türkiye saatiyle 17'de ABD tarafından Haziran ayı yeni konut satış verileri açıklanacak olup Türkiye saatiyle 21'de ise Fed tarafından açıklanacak olan faiz kararı takip edilecektir. 27 Temmuz Perşembe gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 15.15'te Avrupa Merkez Bankası tarafından faiz kararı açıklanacaktır. Türkiye saatiyle 15.30'da ise ABD tarafından Haziran ayı çekirdek dayanaklı mal siparişleri ve ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklanacaktır. Günün son önemli verisi ise yine ABD tarafından Türkiye saatiyle 17'de açıklanacak olan Haziran ayı askıdaki konut satışları verisi olacaktır. Haftanın son işlem günü olan 28 Temmuz Cuma günü ise Türkiye saatiyle 15'te Almanya tarafından Temmuz ayı tüketici fiyat endeksi açıklanacaktır. Türkiye saatiyle 15.30'da ise ABD tarafından Haziran ayı çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi verisi açıklanacaktır. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.